Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Aynı zamanda 4 günlük sokağa çıkma yasağının ilk günü. Sokağa çıkma yasağı olduğu günler balkonumuzdan kuş cıvıltılarını duyabiliyoruz. Bugün hafif rüzgar var gerçi videoda tam net çıkmayabilir ama burası sit alanı Pendik Burnu'nda. Hemen evimizin önünde harika bir manzarası var. İstanbul'da ciğerlerimizin oksijen gördüğü nadir yerlerden birisi. Bugün hava güneşli. Balkonumu kahvaltıdan sonra temizleyeceğim güzelce. Ve günümüzü burada geçireceğiz muhtemelen. Bugün 4 gün boyunca buradaki inşaatın sesi de olmayacak. Bunlar da benim yeni çiçeklerim, minnoşlarım. Bunları dün akşam evimize gelirken arabamızı park ettiğimiz yerde hemen arabamızın kapısının önüne resmen koymuşlar. Atmışlar aslında bunu sokağa, bunları. Herhalde çiçek sever biri olarak çektim. <laughs> Benim arabamın önüne atmışlar. Biraz cılız kalmışlar, bakımsız kalmışlar. Kökleri böyle diplerden fışkırmış artık. O derece bakımsız kalmışlar. Sahibi de bunları atmış. Hiç bunlar atılır mı? Bunlara kıyılır mı bu canlara? Tabii ki hemen aldım. Evlat edindim onları. Bugün gün içinde düzgün bir saksıya geçireceğim. Daha geniş, daha güzel topraklı, bol topraklı bir saksıya geçireceğim inşallah. Bunları da yeni geçirdim saksılara. Yeni ekildi daha. Henüz kendilerini toparlayamadılar. Ama kısa zamanda toparlayacaklar inşallah. Evet. Birazdan kahvaltıyı hazırlayacağım. Eşimle iddiayı kaybetmiştik. <laughs> 23 Nisan kutlamalarının sabah 9, akşam 9 hangisinde olacağı konusunda. Birazdan kahvaltıyı hazırlayacağım. Kahvaltıdan sonra videomuza devam. Ne oldu kızım? Ne oldu annem? Ne istiyorsun? Tabii ki Duru kahvaltı hazırlarken ben ne zaman mutfağa gelsem o da peşimde. Ama özellikle kahvaltı hazırlarken günlük haracını kesmezse olmaz. Değil mi kızım? Al bakalım, al al al. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel bakalım, gel gel. Al bakalım. Evet, bugün de haracımızı kestik.
Kahvaltıya devam. Bir yerlerden Aşkomel'in sesi geliyor. Sultan papağanımız herhalde şurada diye düşünüyorum. Cici kuş. Neredesin? Çıktı. İşte buradayım. Kuzu. Annem. Ne yapıyorsun orada? Çık oradan. Cici kuş. Kollarım ağrıdı kız, çık. Ne yapıyorsun? Aşkım, ne yapıyorsun orada? Aşkomel. Gel buraya. Gel annenin omzuna gel. Hadi kızım. İyi peki, kal orada. Ne istiyorsun kızım? Ne istiyorsun anneciğim? Ama seninle şu an oynayamam ki. Benim işim var annem. İşim var kızım. <laughs> Kız işlerim var. Kız temizlik yapacağım. Kız evi temizleyeceğim kız. Evet. Temizlik yapacağım annem. Ama temizlik yapmam gerekiyor. Ay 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 ay. Ay beni yiyor. Yiyor. Kız dur kız. Dur kız dur kız. Kız git. Git kız başımdan. Git kız başımdan. Ah. Aman Allah'ım, burada bir canavar var. Sonra oynayalım kızım. İşim bitsin sonra oynayalım, olur mu? Olur mu? İşim bitsin sonra oynayalım. <laughs> İşim bitsin sonra oynayalım anneciğim. <laughs> Kızım dur. Söz oynayacağız sonra, tamam mı? <laughs> Hadi dur. Tamam oynayacağız anneciğim. Söz veriyorum. Tamam. <laughs> Dur dur. Sonra anneciğim, sonra işim var. Çok işim var. Tamam. Sonra kızım, söz. Bakalım balkon bahçemiz ne durumda? Evimizin arka balkonunu bahçe haline getirdim. Bakıyoruz. Susamışlar. Burada çileğimiz var. Maydanozlarım.
Bunlar da biberleri. Bir tane şişeyi bu şekilde deldim. Delikler açtım. Şimdi fiskiye sulama yöntemiyle sulayacağım. Evet, şimdi de mutfağımızdayız. Bu evdekal durumları en çok hanımların işine yaradı. Çünkü eşlerimiz evlerde <laughs> kaldığı için <laughs> evde yapılacak bir sürü iş buluyoruz. Tadilat işleri.
Maalesef.
<laughs> Eşlerin yorumları da bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi eşimle birlikte mutfağımızın ve lavabomuzun kenarındaki bu silikonları yenileyeceğiz. Çünkü hem zamanla deforme oluyor hem de aralarına kir dolabiliyor bulaşık yıkandığı için sürekli, sonuçta mutfak. Şimdi eşim onları yenileyecek. Size anlatacak aynı zamanda nasıl yapıldığını. Yapmak isteyenler varsa bu videodan sonra onlar da yapabilirler. Duru da öğrenmek istiyor. Galiba o da yardım edecek babasına. Evet hayatım. Seni dinliyoruz.
Silikon tabancamız ve silikonumuzun yuvasını yerleştiriyoruz. Tek seferde doldurup çekiyoruz. Fazla boşluk bırakmadan bu şekilde.
Şöyle ben yakından bir göstereyim. Evet.
Ondan sonra daha sonra parmağımızla veyahut da bir naylon poşetle bunun fazlalıklarını alacağız. Ve temiz bir şekilde burada kalacak. Ondan sonra aynı şekilde lavabomuzun kenarlarını da tek seferde yaparaktan şu şekilde.
Eşim silikonu yapmayı bitirdi. Şöyle bakalım. Buralarda fazlalıklar var ama bunlar zaman içinde temizlik yaptıkça çıkacak. Şuraya bakalım. En son tamamen kuruduktan sonra burada böyle güzel bir temizlik yapacağız. Yalnız silikonu yaptığınız alanda çok fazla vakit geçirmeyin. Neden derseniz çok ağır bir kokusu var ve zehirlenme olabilir. Çok ciddi olmasa da. Ben de o yüzden hemen kaçıyorum buradan.
Burada da dün akşam annemden getirdiğim mum çiçeğim var. Annemin evi aşırı güneş aldığı için orada biraz sırpalanmış, yapraklarında hafif yanmalar oluşmuş. Annem de bana verdi. Şimdi onu buraya koydum. Yeri artık burası çünkü çift camdan da güneş alıyor, ışık alıyor. Perde arkasını çok seven bir çiçek zaten mum çiçeği, bilirsiniz. Saksısını bu şekilde koydum. Altına güzel bir tabak koyacağım tabii. Biraz da buralarını süsleyeceğim. Süslemezsem olmaz biliyorsunuz. Bakalım gelişmeleri göreceğiz. Şimdi bu şekilde zaman içerisinde göreceğiz. Evet, burada da bir tane kocaman bir çatlak var. Bana günden güne büyüyor gibi geliyor ama eşim önemsiz sıva çatlağı diyor. Umarım öyledir. Şimdi çiçeklerimi ekeceğim. Dün akşam arabamızın hemen kapısına bıraktıklarını söylediğim, eve getirdiğim çiçekleri göstermiştim. Çekmiştim zaten. Görüyorsunuz kökleri diplerinden çıkmış. O kadar ki bakımsız kalmışlar. Ne yazık ki. Ama bir yandan da sevinmeliyim. Böyle olmasalar da atmazlardı. Ben de alamazdım. Şimdi bu bir tanesini büyük saksıya ekeceğim. İki tanesini, bir tanesini küçük saksıya ekeceğim. 3 tane var. Daha önce de söylemiştim. Başka bir videomda sizinle paylaşmıştım. Dragos sahilde bir toprak aldığımız bir yer vardı. Oradan aldığım toprağın içine biraz daha iyi olan, kalite olarak biraz daha fazla olan bir toprak karıştırdım. Bir kademe ondan, bir kademe ondan koydum. Biraz fazla koymak istiyorum. Toprak ne kadar köklerin değdiği toprak ne kadar yumuşak olursa o kadar iyi. Bence bu derinlik yeterli. Şimdi nasıl yapalım? Şunların hepsini bir yere toplayayım. Bunu da ayrı bir yere ekmek istiyorum. Çok hassas, çok nazik zaten. Hemen böyle tuttuğunuz yerden kopabiliyor. Şöyle bakalım. Evet. Toprak namına hiçbir şey kalmamış. Sadece kökten ibaret. <laughs> Bu arada balkon bugün çok rüzgarlı. Her şey uçup gidiyor. Bunu koyduk. Şunları da onun yanına ekmek istiyorum. Şöyle hepsi bir arada olsun. Ortaya da bir tane sopa koyacağım ve bağlayacağım bunları.
Bilmiyorum, rüzgarın sesinden söylediklerimi duyabiliyor musunuz? Çok merak ediyorum. Çünkü inanılmaz bir rüzgar var. Bizim evin balkonu her zaman çok rüzgarlı. Evet, şimdi bunların hepsini buna bağlayacağım. Biraz toprağa bastırıyorum. İlk ekimden sonra suluyoruz. Suladıktan sonra toprak biraz çöküyor. Çöktükten sonra toprağı tekrar biraz üzerine ekleyebiliriz. Evet. Şu ölmüş yapraklarını koparırsak kendini daha çabuk besler. Görüyorsunuz çıt diye elimde kalıyor. Çok nazik gerçekten. Çok rüzgarlı bir yerde olamaz bu çiçek. O yüzden bunu içeri alacağım. Balkonumda bırakırsam buradan her yerinden kırılır. Şurayı da şöyle kıralım. Şurada ölü bir dalımız var. Şunları kıralım. Bunu bu şekilde bağlayacağım. Son halini de sizinle paylaşırım. Şurada da var. Şunu. Bunlar sadece çiçeği yorar. Beslenmesini engeller. O yüzden bu ölüleri buradan cenazelerini kaldırıyoruz. Evet, bu tamam. Sonra da küçüğü ekeceğim. Çiçeklerim yeni yerlerini aldılar. Saksılarına geçirdim onları. Taşlarla da süsledim. Bu taşlar çok hoşuma gidiyor. Neden? Çünkü fosile benziyorlar. Sanki böyle fosilleşmiş gibi. Değişik taşlar. Bunları da Tuzla sahilden toplamıştım. Benim meşhur taş toplama alanım. Destek olsun diye bu şekilde bağladım çiçekleri. Çünkü çok hassas gövdeleri var. Yaprakları da öyle. Burada iki kök var. Ama iki kökün içinde ayrılmışlar aslında. Bu şekilde. Bunlar şu anki halleri. İnşallah çok güzel olacaklar. Onları da sizinle paylaşacağım. Bu köşemizde böyle iki taraftan da iki camdan da ışık alan güzel bir köşe oldu. Bakalım gelişmeler nasıl olacak. İnşallah kendilerini toparlarlar.
Bugün çok yorulduk. Bir sürü iş yaptık. Kızım da çok yoruldu. Geldi böyle annesinin yanına kıvrıldı. Değil mi kızım? Şu prensese bir bakar mısınız? Şu prensese. Pembiş burunlu prenses. <laughs> Gırıltısını kesti çünkü şu an beni dinliyor. İşlerimiz bitti. Yemeğimizi de yemiştik zaten. Şimdi çayın yanında canımız gözleme istedi. Eşime ve kendime gözleme yapacağım. Epey yorulduk. Hak ettik bence. Ben gözlemeyi peynirli yaptığım zaman maydanoz ve soğan koymayı çok seviyorum. Bence çok yakışıyor. Soğanı rendeliyorum ya da çok ince doğruyorum. Yemeklik doğradığımızın daha da incesini doğruyorum ve maydanoz koyuyorum içine. Hatta bazen biraz toz biber, karabiber koyuyorum. Müthiş oluyor ama eşim o şekilde sevmiyor. Sade seviyor. Ona sade gözleme yapacağım. Kendime de peynirli yapacağım. Mutfağımızı eşim silikonlamıştı biliyorsunuz. İşlemimiz bitti. Tertemiz oldu. Evet, şimdi gözlemelerimizi yapacağız. Bir güzel artık dinleneceğiz ve keyfimize bakacağız.